Edelim. Hemen notlarıma bakıyorum. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Halkın Enflasyonu e, raporunu yayınladı. Yani bir araştırma yapılmış. Şimdi burada az önce ben programın girişinde sizlere aktardım. Rapora göre bakın ilk maddeyi okuyacağım sadece. Daha sonrasındaki bilgileri e, Sayın Mehmet Yeşildağ'dan alacağız. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Başkanı'ndan. Gıda fiyatları elli aydır artıyor. Dedik ya on iki ay, yirmi dört ay, kırk sekiz ay, elli ay değil, dört yıldır durmaksızın bu fiyatlar artıyor. Şimdi Sayın Mehmet Yeşildağ bizlerle birlikte, günaydın diyelim kendisine.
Günaydın Musa Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bir araştırma e, yapmışsınız ve bu e, araştırmanın önce e, sonuçlarına bir bakalım mı? Daha sonrasında değerlendirmelerinizi alalım.
Şimdi ön, önce şunu söyleyelim. Araştırmayı biz yaklaşık altı yedi yıldır yapıyoruz. Ankara'da halkın gittiği, alışveriş ettiği marketlerden altmış dört tane temel gıda alıyoruz. Fiyatlarını alıyoruz ve ona göre belirliyoruz.
Ne var bu maddelerin arasında?
Vatandaşın tükettiği gıda maddeleri, işte peynir, zeytin ki lüks olmayan tabii tüketim oluyor bu.
Aha.
Ee, yaklaşık altmış dört madde.
Mehmet Bey, şunu da sormak istiyorum.
Tuz var, pirinç var, e, makarna var, hepsi işte meyve var, sebze var.
Evet. Evet.
E, hepsi bunun içinde.
Evet. Şimdi mesela peynir diyorsunuz, zeytin diyorsunuz. Örneğin işte şeye gittiğimiz zaman, pazara gittiğimiz zaman ne bileyim yirmi yirmi beş liradan otuz kırk liradan başlayan e, fiyatlar var. Peynir, zeytin için mesela.
Evet.
Ama yüz elli iki yüz liraya kadar varan zeytin de var. Sizin mesela dikkate aldığınız hangisi bunun bir
Biz ortalaması, ortalamasını alıyoruz tabii.
ortalamasını al? Tabii.
Yani vatandaşın böyle çok lüks içinde, içinde yaşadığı marketler değil. Zaten çok fazla kazanan o marketlere de gittiğini düşünmüyoruz.
Evet.
İşin özü bu.
Tabii.
Ama altmış dört tane madde sürekli e, araştırılıyor, fiyatlar toplanıyor. Şimdi dünyanın her yerinde fiyatlar düşmeye başlamasına rağmen ülkemizde, biraz da evvel siz de söylediniz, tam elli aydır artış devam ediyor.
Evet.
Ee, şöyle söyleyelim, iki bin yirmi bir Eylül ayında e, girdiğimiz bu kısacın içinde e, devam ediyoruz. iki bin yirmi bir e, Eylül'de yüz liraya e, dolan bir sepet bugün dokuz yüz liraya doluyor. Yani yüzde sekiz yüz civarında bir zam var bu gıda maddelerinde. Peki vatandaşın aldığı ücret nedir? Onu sorarsanız e, o da o dokuz yüz lira e, harcadığı yere şu an sekiz yüz seksen lira alıyor durumda. E, bu da şunu gösteriyor. Sadece gıdaya bile yetmiyor verdikleri zam. Yani bunun içinde konut yok, bunun içinde ulaşım yok, bunun içinde elektrik, doğalgaz, e, hiçbir harcama yok.
Hı hı.
E, giyim yok, ayakkabı yok, hiçbir şey yok. Yani sadece sadece yediğine verdiğiniz zam bile yetmiyor.
Evet.
Şimdi e, sizi izliyorum e, sabahtan beri. E, hırsız TÜİK dedi diye saldırmışlar bir e, milletvekiline.
Hı hı. Ali Bozan'a, evet.
Biz bunu evet e, biz bunu her zaman söylüyoruz. Şöyle söylüyoruz. Gerçekten hırsızlık yapıyorlar. Şöyle söyleyeyim, bakın iki bin yirmi üç yılında gerçek enflasyon yüzde yüz yirmi yedi. Peki bize emekliye, işte dula, yetime, e, vatandaşa verilen e, oran nedir? TÜİK'in de altmış dört nokta yetmiş bir. Şöyle bir hesap yaptım. E, yani sadece iki bin yirmi üç yılında cebimizden alacağımız maaştan, alacağımız zamdan yüzde elli dokuz nokta elli çalmış TÜİK. Bu e, iki bin yirmi dört yılına gelirsek eğer ilk altı ayda gerçek enflasyon yüzde yüz on üç. Bize söyledikleri, bize işte zamları yaparken verdikleri oranda yüzde yetmiş bir. E, bu, bu iki bin yirmi dört yılında da yüzde kırk bir civarında bir hırsızlık yapmışlar, cebimizden almışlar.
Hı hı.
Yani sadece bir buçuk yıl içinde yüzde yüze yakın cebimizden, yani yüzde yüz daha zam alacakken o bir şekliyle çalınmış.
Yani gerçekten çok e, çarpıcı. İktidar bir yandan e, böyle olmadığını iddia ediyor.
Çok basit bir şey yapalım. E, yani TÜİK'in yemekhanesine gidelim. Geçen sene dört kap yemeği otuz beş, otuz beş liraya veriyor.
Evet.
Peki bugün gittiğinizde kaç lira biliyor musunuz? Yüzde şey, yüzde üç yüz seksen beş artışla yüz yetmiş lira.
Bugün bu, bu TÜİK'in yeme, yemekhanesi.
Madem tabii tabii bu tabii bugün tabii evet gidin gidin geçen sene bu aylarda otuz beş liraya verdiği yemeği bugün yüz yetmiş liraya veriyor. Yani e, kendi e, kendileri görmüyorlar bu e, artışları. Yani orada yemekhaneye giden vatandaş. Ben şunu düşünüyorum, yani nasıl uyuyorlar, vicdanları nasıl kabul ediyor? E, çoluk çocuğuna ileride bunları nasıl anlatacaklar?
Hı hı.
Ya utanma da yok, arlanma da yok, öyle diye.
E, bu e, araştırmanın sonucu e, yani iktidarın tabii bu ekonomi politikaları ile ilgili olarak elbette bir e, fikir veriyor. Fakat hadi sizin değerlendirmenizi de almak isterim. Şimdi e, işte Bakan Şimşek diyor ki tamam işler düzelmeye başladı. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan da aynı şeyi söylüyor. Yani işler düzelmeye başladı diye. Siz böyle bir şey gözlüyor musunuz? Yani bugüne kadar sonuç buydu.
Ya biz e,
Bundan sonra evet inişe geçeceğiz diyebiliyor musunuz?
yani kesinlikle öyle bir şey diyemeyiz. Çünkü pazara da gitseniz, ne bileyim markete de gitseniz, bakın sadece gıdayı konuşuyoruz. Gittiğinizde o zamların ne olduğunu görüyorsunuz. Vatandaş da görüyor.
Hı hı.
Şimdi e, yıllardır enflasyon e, paketini bir açıkla diyoruz TÜİK'e. Hatta mahkeme kararı var.
Evet.
Açıklamıyorlar. Nasıl, neye göre hesapladıklarını açıklamıyorlar. Ama geçenlerde bir şekliyle nasıl olduysa bir sızma oldu.
Hı hı. Evet.
Bakın yaptıkları hesap, bakın önümde.
Türkiye'de doktor muayenesi otuz dört liraymış.
Yani.
İşte dokuz bin altı yüz lira evinizi taşıyabiliyormuşsunuz. E, kira beş bin sekiz yüz lira da ev buluyorsunuz. yüz on üç liraya da zeytinyağı alıyorsunuz.
Hı hı.
Buna benzer çok saçma sapan rakamlar. Tabii bu rakamlarla hesapladığınızda evet gerçekten e, onlar için pembe bir tablo yani. Bugün büyük şehirlerde yirmi beş otuz bin liradan aşağı kira yok. Türkiye ortalaması olmuş yüzde on beş, işte on beş bin lira, siz kalkıyorsunuz beş bin sekiz yüz liraya kira var diyorsunuz. Durum bundan ibaret.
Evet.
Yani sadece göz boyanıyor. Kesinlikle bu pembe tablo falan yok. Vatandaş açlığa, sefalete mahkum edilmiş durumda. Ve bu devam ediyor.
Hı hı. Yani bu e, herhalde yaz etkisiyle biraz da e, düşmüş gibi görülüyor ama anlaşılan o ki Eylül'den itibaren yeniden e, bu fiyatlarda büyük artış yaşanacak.
Kesinlikle öyle olacak. Şimdi e, bu Temmuz zammını da biliyorsunuz, bunu hesaplarken e, çıkardılar. Dediler ki e, bu e, yılın enflasyonu ilk altı ay yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç.
Hı hı.
E, ona göre de zam yaptılar. E, çalışan vatandaş, emekli sandığının çalışanı, emekli, e, kamu emeklisi yüzde on dokuz nokta üç zam aldı.
Hı hı.
E, S G K'larda biliyorsunuz yirmi dört nokta yetmiş üç enflasyonu verdiler. E, ama bunun altında maaş alanın hiçbirine herhangi bir zam yapılmadı. Sayın Cumhurbaşkanı her zaman olduğu gibi bir lütufta bulundu. iki bin beş yüz lira verdiler. E, Allah aşkına ya bir düşünün, on iki bin beş yüz liraya nasıl geçinecek? Bakın daha bu zamlar açıklanmadan yüzde otuz sekiz elektriğe zam geldi. Peşinden her şeye ardı ardına zamlar gelmeye başladı.
Evet.
Bu noktada ne düzeliyor gerçekten?
Hı hı.
Biz başka bir dünyada yaşıyorlar herhalde.
Evet.
Ne yiyorlar, ne içiyorlar onu da anlamıyoruz. Hani bu kadar güzel ama şöyle bir şey de var tabii. Yani bunların yanında duran elbette çok iyi paralar kazanıyor. Dolayısıyla bunlara dokunmuyor. Ama zam yapalım, hakkımızı verelim dediğimizde de paramız yok. Hem çok iyi gidiyor her şey ama emekliye, işte çalışana zam yaparken de ben yapamıyorum, param yok diyorsun.
Sizin zaten yedi aylık dönemdeki artış e, sonucunuz otuz dört virgül iki. Hani son ayda yüzde üç virgül bir oranda arttığını, onu çıkartacak olursak hani yirmi dörde karşılık siz zaten kafadan otuz diyorsunuz.
Evet.
Yani bu işte evet, yani bu yüzde üçü, yani son ayı çıkartsak bile e, şu çıkıyor ortaya, işte maaşlara, emeklere verilen paralara yapılacak olan zamlar da buna göre yapılmalıydı o zaman.
otuz bir nokta yetmişti geçen ay. Yani tabii ki.
Evet.
Bakın normal şunu söylüyoruz. Yüzde kırk dört artış almamız lazım. Yani eğer doğru hesap yapılsaydı yüzde yirmi dört yerine yüzde kırk dört nokta kırk altı almamız lazımdı.
Evet. Hı hı.
E, ama bakın neredeyse yarısını bir şekilde çalışandan, emekliden, duldan, yetimden kesiyorlar.
Evet, anlıyorum. Peki Sayın Mehmet Yeşildağ, çok çok teşekkürler bütün bu bilgi ve değerlendirmeler için.
Ya şöyle bir şey var, bakın e, çok sizin aracınızda da önümüze böyle engeller konuyor.
Buyurun.
iki bin sekizde kurulmuş bir konfederasyonuz.
Evet.
E, sıfırdan başladı. Bugün Türkiye'nin üçüncü büyük konfederasyonu oldu. Neye karşı? Sürgünlere, işte tehditlere, şantajlara rağmen oldu. E, fakat şöyle bir şey var. Bu yetkili sendikalar, yetkili konfederasyonlar, e, biliyorsunuz bu toplu sözleşmeler yapılıyor. Toplu görüşmeler ve sonunda sözleşmeler yapılıyor.
Hı hı. Evet.
Burada hiçbir şekilde çalışanın yanında durmayan, yüzde üçlere, yüzde beşlere, yüzde onlara imza atan bu yetkili konfederasyonlar birkaç senedir şunu yapmaya çalışıyorlar. E, toplumsal muhalefet, muhalefeti susturmak için e, önümüze barajlar koymaya çalışıyorlar. Yani daha önce yüzde bir barajı koydular, Danıştay iptal etti, e, tekrar o olmadı, aradan gene iktidarla, işte yandaşlarıyla anlaşarak yüzde iki barajı koydular.
Hı hı.
Onu da Anayasa Mahkemesi iptal etti. Bu, bu kadar şeye rağmen şimdi gene böyle yasanın arkasından dolanarak gece yarıları saat üçte dörtte bu bütçe komisyonuna yüzde bir gibi bir baraj oranı koymaya çalıştı, çalışıyorlar ve bu bütçe komisyonundan geçti. Ben bütün
Bunu e, izleyicilerimize, Mehmet Bey, izleyicilerimize bunu biraz tarif eder misiniz? Nedir mesela bu yüzde bir meselesi nedir?
ya me- mesele şöyle, bakın e, diyor ki yetkili sendika, yetkili konfederasyon, bu yüzde biri ya da yüzde ikiyi bulamayan sendikaya bu toplu sözleşmeden doğan ikramiyeyi vermeyelim. Bunu niye söylüyorlar?
Hı hı.
O kadar çok yanlış şeylere imza atıyorlar ki üye kayıpları başladı. Korkuları bu. Bakın biraz evvel söyledim. Her şeye rağmen biz üçüncü büyük sendika olduk.
Hı hı.
E bunun önünü kesmek istiyorlar. Onun dışında iktidara biat etmeyen hiçbir kuruş, kuruluş, kurum kalmasın istiyorlar.
Hı hı.
<clears throat> Yani bizler yok olalım ki bizim gibi düşünenler, çalışanın yanında duran, hakkını savunan, arayan sendikalar, konfederasyonlar, bu tabii yüzde birin barajın altında kalıyorsa bu elbette üye kayıplarına başlayacak, zarar görecekler ve toplumsal muhalefet, muhalefetin bir ayağı da kırılmış olacak. Yani bunların bir taraftan hem öyle yapıyorlar, üye kayıplarını engellemeye çalışıyorlar, hem de toplumsal muhalefeti susturmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Bunun amacı bu. Ben e, zaten muhalefet milletvekilleriyle görüştük, anlattık.
Hı hı.
E, sağ olsunlar o desteği veriyorlar. Ama iktidar yandaşı e, milletvekillerine de lütfen Bunu görsünler diyor.
Hı hı.
Anayasayı yok saymaktır. Sürekli bunu yok sayıyorlar biliyorsunuz. Birçok kararında uygulamayacağız diyorlar Anayasa Mahkemesi'ni. Bu kanunsuz bir şeydir. Özgür örgütlenmenin önünde bir engeldir. Ama her şeye rağmen biz, tekrar söylüyorum, bundan mücadelemizi veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. Bizi hiçbir şekilde yıldıramazlar. Gerçekten bize üye olan, yani bağlı sendikalara üye olan arkadaşlarımızı bir yerden bir yere sürüyorlar. İşte görevde yükselmelerine engel oluyorlar. Neyle? İşte meşhur mülakatlarla. Ama buna rağmen biz her şeye rağmen hakları savunmaya devam edeceğiz. Çalışanın yanında sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Başkanı Sayın Mehmet Yeşildağ, çok çok teşekkürler bilgi ve değerlendirmeler için.
Bu arada ben de size çok teşekkür ediyorum. Sesimizi duyurmamıza yardımcı oluyorsunuz.
Çok sağ olun.
Başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.
Görevimizi yapıyoruz. Çok çok teşekkürler.
Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, işte bakın durum bu. Yani e, aslında Mehmet Bey e, önemli bir konuya da hani değindi. O da yüzde bir e, barajı hikayesi. Burada da sendikaları, e, sendikaların, konfederasyonların e, bir şekilde e, önüne geçmeye çalışıyorlar. Yani engel çıkartıyorlar. E, hani e, bir yandan e, çalışanın, işte emekçinin, sendikalının e, hakkını alabilmesinin de önüne geçmeye çalışıyorlar. Bir, bir örgütlenmenin önüne geçmeye çalışıyorlar.